Sayfasında bürosuyla ilgili bilgilere de yer veren Feza Güzeloğlu ayrıca kendisine ulaşılabilecek adres ve telefonları da paylaşmış. Bulamadım ya. Bulamadım. Bulsaydım bir chat yapacaktım onunla, chat. Şöyle acayip bir chat yapacaktım onunla. Girdim, bulamadım ortalığı. Ama sayfasını inceledim. İtikat, inanç sıfır. İnanç, itikat sıfır. Yani babasını tanımıyorum ama kafir oğlu kafir diyeceğim. Yani katmerlisini anlatmak için, katmerli olduğunu anlatmak için. Nerede? Kıbrıs topraklarında. Nerenin mezunu? İstanbul Üniversitesi'nin mezunu. 2-3 cuma önceye gidin. Yasin Hoca burada okullar açılırken size ne anlatıyordu? Mesele üniversite mezunu olmak değil. Mesele ne öğrendiğine bağlı olmaktır. Benim diplomam var. Oğlum filanca filanca üniversite okudu. Elhamdülillah 2 üniversite bitirdim çocuğa. Allah'a şükürler olsun. Filan filan üniversiteyi bitirdik. Falan üniversiteyi bitirdik. Şunu bitir. Diploma değil mesele. Beynimize ne koyduk? Nasıl bir çocuk yetiştirdik? Zihniyet olarak ne çıktı karşımıza? Mesele bu. Çocuk çok iyi, süper zekalı, acayip matematik dehası, fen, fizik, kimya süper. Efendim sosyal bu çocuğun zekası harikulade. Ne yapalım? Gitmesin İmam Hatip'in köşelerinde. Ya ne yapalım? Şuraya verelim. Özel okullarda, kolejlerde, şurada burada derken Ankara öttü möttü. Ondan sonra gitti çocuk. Çocuk gitti, hocam gitti. Ne yapacağız hocam ondan sonra? Adam geliyor bana, hocam işte çocuk böyle olmuş, şöyle olmuş, şöyle olmuş. İyi de kardeşim sen bu çocuğu 10 sene boyunca sendeydi bu çocuk. 10 sene bana vermedin ki bu çocuğu. Gelmiş benden çare istiyorsun, çözüm istiyorsun. Al böyle işte çıkar. İstisnalar olmak kaydıyla. Din düşmanlığını açık olarak ifade eden grubun matbu hale getirdiği ezanlar sussun bildirisinde şu hakaret dolu ifadeler yer alıyor. Ülkemizin her yerinde sürekli duyduğumuz sinir bozucu hale gelen Arap bağırtıları kesinlikle kutsal değildir. Ey Kıbrıs Türk'ü! Gelin birlik olalım ve susturalım artık şu Arapça bağırtıları insanların dimalarından, insanların kulaklarından. Kendilerini kandıranlara tepkilerini göstersinler. Kutsal olduğunu yutturmaya çalışanlara inanmıyoruz. Ve onların insanlarımızı anlamadığı bir dille ne diyor? Bakalım, alıklaştırdığı. Allah senin bildiği gibi yapsın. Neyse bu hezeyanları okumaya gerek yok. Bir sürü böyle devam ediyor. Yani döktürmüş. Avukat ya. Avukat hanım. İstanbul Üniversitesi mezunu. Kolay değil yani. Senin benim gibi cahil değil. Yine sayfasında gördüğüm bir şeyi sizinle paylaşayım. Bugün daha yeni. Şükürler olsun ki bu sabah rahat uyandık. Bu sabah rahat uyandık. Çünkü sabahın kör karanlığında Arap'ın yalellisini hoparlörlerden yayımlayan bir gürültü duymadık nihayet. Bugün sabahleyin.
Diyalog gazetesi muhabirinin Çiğdem Aydın'ın büyük uğraşlarının semeresi mi? Yoksa Lefke Belediye Başkanımız Aziz Kaya'nın Din İşleri Başkanı Talip Atalay'la görüşmelerde bulunduğu için mi bilmem. Ama bugün güzel bir sabaha uyandı Lefke demiş. Geri zekalı hoca namaza kalkamadı. O zannediyor ki başarıya ulaştık, ezan sustu. Yok yok, hoca bugün kalkamamıştır sabah namaza. Senin deden bu ülkede kanunlarla, zorbalıklarla bu ezanı susturmak için çok uğraştı. Kanunlar çıkardı. Zorbalıklar yaptı, ezanı susturmaya kalktı. O muvaffak olamadı, o. Senin gibi zibidiler mi muvaffak olacak bu ülkede? Ezanı susturmak için. Avukat hanım, musallaya geldiğin zaman avukat niyetine demiyorlar ha. Hatun kişi niyetine gömün gitsin. Hatun kişi. Herkes standart tek düze. Bu hezeyanların hesabı sorulur. Sen yat kalk dua et de hoca bir sabah namazına kalkmasın, sen rahat uyku uyu. Başka da hiçbir temennin, hiçbir memnuniyetin olamaz bu topraklarda Allah'ın izniyle. Olmasın için size ben bunları anlatıyorum.